Bazen bir yazıyı okuyoruz, bazen konuşuyoruz. O yazıyı okurken yazının hakkını vermek, o konuşmayı yaparken mevzuun hakkını vermek. Allah da onu dinliyor, duyuyor, melaike-i kiram dinliyor, ruhaniler dinliyor. Hakkını vermek lazım. Eskilerin bu mevzuda konuşmayla alakalı şu mülazaları vardı. Bir konuşmanın bediği olanı vardı en başta. Bu konuşmada o konuşma nasıl vazedilmişse, nasıl yazılmışsa, o konu anlatanlar tarafından nasıl anlatılıyorsa, mesela bir konuyu ele alıyorsunuz, acaba Kur'an o konuyu nasıl tahlil etmiş? Sünnet-i sahiha o konuyu nasıl tahlil etmiş? Bizden evvelki büyükler o konuyu nasıl tahlil etmişler? Bir kere o meseleyi öyle ele almak o konunun hakkı. Bu birinci bediği anlatma tarzı diyorlar. Arapça olursa bediği kıraat denir. Kıraat bildiğiniz gibi teknik bir konu. Mensur şeyleri ifadede kıraat denir. Manzum olan şeyleri ifadeye inşaat denir. Yani şiir kıraat etti denmez. Şiir inşaat etti denir. Ama bir metni edebi gayri edebi kıraat etti denir. Onun mantıkı olanı da bir noktasına, virgülüne dikkat ederek okumaktır. Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta üst üste, peşi peşine noktalar, iki nokta, üç nokta. Bunlar kendine göre bir mana ifade ediyor. Dilcilerin bu mevzuda ortaya koydukları şeylere dikkat ederek bir metni insan ona göre okumaya çalışır. İki, tabiatını o meseleye tamamen bağlayarak, kendi tabiatını bağlayarak. Mesela şiddet ifade eden yerlerde kendini konunun içine salmış da böyle re'fet, rahmet, şefkat ifade eden yerlerde farkına varmadan kendisi o çağlayanın içindedir. Sesini indirir orada. Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor ki limenil mülkü yevmillahil vahidil kahhar, enel kahhar diyor. Şimdi burası azametin, ceberutun ifade edildiği bir yerdir. Orada sesini yükseltir. Nerede duracak, nasıl nefes alacak, ona göre durur, ona göre nefes alır. Kaç saniye duracak, kaç salise duracak ona dikkat eder. Hem konuşurken hem de bir metni okurken. Bu o metnin hakkıdır. Bu levh-i mahfuzda ona riayetin hakkıdır. Bu Allah karşısında bir meseleyi ifade ediyor olmanın hakkıdır. Evet, buna bediği konuşma tarzı denir dilimizde bizim.
İkincisi nutuk manasını ifade eden kelimeyle ifade edilir. Mantıki konuşma tarzı. O ölçüde noktasına, virgülüne belki tam dikkat etmez. Fakat yine de tam bir nutuktur. Hayvanın bağır çağırmasından farklıdır bu. 60 cümleyle maksadını ifade eden bir çobanın konuşmasından farklıdır. Teknik konuları onlara mahsus üslupla ifade eder. İlmi konuları onlara mahsus bir üslupla ifade eder. Ve yine belli ölçüde sözün akışına göre şiddet ve hiddet, inmeler, çıkmalar kendini salmıştır o işe. Kendini salma şeklinde esasen sesini yükseltir, kaldırır, ona göre yapar. Üçüncü bir konuşma tarzına gelince orada falanın filanın anlaması çok önemli değil. Şimdi hızlı okuma sanatı var ya, tekniği var ya, öğretiyorlar. Buna da Yunanca'dan gelme bir kelime ile yaklaşırlar. Mihaniki okuma tarzı. Orada şahıs sadece kendisi için okur. Kendisi için dinler. Bir başkası anlasın, vakide nefsül emirde onun mahiyetine mutabık olsun, onu çok düşünmez. Kendi anlaması için okur bunu. Bu açıdan bir yerde bize bir hutbe irad etme meselesi söz konusu olduğu zaman herkesin o meseleyi santimi santimine çok iyi anlamasına dikkat etmek lazım. Meseleye bediilik urbası giydirmek lazım. Ben okuyorum, zorlasınlar kendilerini, anlasınlar değil. Sen kendini zorlayacak ve anlatacaksın. Orada katiyen suniliğe de girmeyeceksin. Riyakarlığını oraya taşımayacaksın. Bir sıyırtmaç gibi sesini her zaman tiz perdeden yükseltmeyeceksin. Kulak zarı yırtmayacaksın. Sesini yükselteceğin yerlere senin iç dürtülerin, tepkiler içerideki iç tetiklemeler, onlar saik olacak. Çünkü orada sen kendinin konuştuğunun farkına varmayacaksın. Sen kendini konunun içine salmış olacaksın. Hazreti Hamza girdi meydana, Şahi Merdan böyle deyince orada sen farkına varmadan birdenbire Hamza'nın kalıbına gireceksin. Farkına varmayacaksın sen onu. Orada suniliğe girsen, burada bir Hamzalık yapayım dersen riyakarlıkla o işi kirletmiş olursun. Ama konuya gönlünü vereceksin ve gönlün dümenine uyacaksın. Gönül seni yönlendirecek. Bu bedii bir gömlek aşağısı bunun. Biraz numarayı sıkıştıracaksın veya durubu, buna mantıkı deniyor. Öbürü ise durgun, zaten makineden geliyor. Durgun, kendi kendine bir şey ifade etmeyen, olduğu gibi, durgunlaşmış göl gibi esasen. Dilimizde bu mesele böyle ele alınmış. Bugün Türkçe kitaplarında, edebiyat kitaplarında kullansınlar, kullanmasınlar, bu bir esastır. Allah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor ki Müzzemmil suresine وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila diyor. Kur'an'ı sen Tertil etmekle tertil et bir de fiil mef'ulü mutlaka bağlanıyor. Hakkını vererek, hakkını eda ederek oku diyor. Değişik vesilelerle arz ettiğim gibi Kur'an-ı Kerim insanların kendi keyiflerine göre, hatta kulak dolması birilerinden duymalarına göre değil, mutlaka bir femi muhsinde öyle derlerdi yani. Ağzı güzel demek. Bir insanla yüz yüze gelerek ondan ders almak suretiyle olur. Böyle hafızları dinlemek suretiyle okunmaz. Bazı şeyler kapabilirsin, bazı nameler alabilirsin. Fakat her kelimenin hakkını veremezsin. Ben bazı ilahiyatçılar gördüm. Sadece bir örnek olarak arz edeceğim. İlahiyat bitirmiş, namaz kıldırıyor. İhdina sıratel müstakim, sıratellezîne en'amte diyor. Sıratellezîne en'amte mana bozuluyor. Neden orada? En'amte de hemze hemze-i kat'idir. İn'am ettin manasını ifade etmesi için kat'i hemze ile ifade edilmesi lazım. Öbürü infial babına mı giriyor, iftial babına mı giriyor, hangi kipe giriyor belli değil. Ve mana değişiyor tamamen. Orada hem sıratellezîne nununun fetesini üzerine basıp geçeceksin durmadan. Sıratellezîne en'amte değil yani. Sıratellezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Şimdi böyle bir insanın arkasından namaz kılınca çok defa kenara çekilip kendi kendime namaz kılma geçmiştir aklında. Çünkü bozuluyor mana. Kur'an'ın her kelimesinin hakkını Allah'tan indiği gibi, Peygamberin dinlediği gibi, Cibril'in tertil ettiği gibi öğrenmek Müslüman için bir vecibedir. Herkes bütün Kur'an'ı bu çerçevede öğrenemeyebilir. Onlar da namazda okuduklarını, en az namazda okuduklarını bu çerçevede bir femi muhsin dizinin dibine oturup tilavet etmeleri lazım. Kur'an-ı Kerim aksasını gösteriyor. Diyor ki her kelimenin hakkını vererek, ne manaya geliyor onu ifade ederek. Onun için eskiden böyle rahmet ayetleri geldiği zaman İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin ve innallaha azizun cebbar diyor. Orada Cenab-ı Hakk'ın ululuğunu, azametini ifade eden yerlerde biraz evvel bahsettiğim gibi Türkçenin bedisinde olduğu gibi orada sesini yükseltiyor. Öbür tarafta belli ölçüde sesini azaltıyor. Zat-ı üluhiyeti konuştururken Ana rabbukum diyor. Rabbukum alemu bikum. Orada onun hakkını vererek bir hakikati adeta bütün semalara duyuruyorsun. Bir de kalkıp küstahın birisi, haddi değil öyle konuşmak, enne rabbukum la'ala diyor. Orada o tonda onu eda etmiyorsun. Enne rabbukum la'ala.
Kâle Firavun fehaşere fenâdâ. Fekâle ene rabbukumul âlâ. Ona ancak o kadar düşer. Bir hakikat ifade ediyorsun. İşte bu her şeyin hakkı verilerek, tecvid kurallarına riayet edilerek, femi muhsinden aldığın şeyle onu eda etmek hepimiz için bir vecibedir. Bilmiyorsan yaşı başı yok bunun. Bizim kurşunun imamı İn'am Efendi vardı. Ben rahmetli hocada derse devam ederken o zat benden 20 yaş büyüktü. 40. Hoca ile aramızda da 10 yaş fark vardı. 40. Hoca da ders arkadaşımız, o da ders arkadaşımız, beraber ders okuyorduk. O zat neden sonra ben senelerce sonra gittim. 40. Hocanın yanına gittiğimde 40. Hoca ondan 10 yaş daha küçüktü. Hala 40. Hoca ile ders okuyordu. Zannediyorum tam 40 sene ders okudu. 40 sene. Çünkü İslam ilimle bitecek gibi değil ki. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tertille memurdur. Her kelimenin hakkını vererek, tecvide göre, o secavetlere göre nerede ne kadar duracak, neyi ne kadar çekecek, meddi tabi ne demektir, meddi muttasıl ne demektir, meddi munfasıl ne demektir, meddi lazım ne demektir, bunların hakkını vererek okuyacak. Ama bunlardan bazıları vacip, bazıları caizdir. Caizleri geçebilir. Netekim onu bir yönüyle belki tedvir tarikinde tecviz ediliyor o mesele. Şimdi tertilin âlâ mertebesi de tahkiktir. Biraz evvel bahsettiğimiz çerçevede o meseleyi eda etme. Bunu tıpkı bizim bedi ifade tarzımız yerinde mütalaa edebilirsiniz. Maksat neyse onun hemen her seviyedeki insan tarafından anlaşılması lazım. Senin anlaman lazım. Bunlar meselenin şekli yanlarıdır aynı zamanda. Fakat öyle bir şey ki manevi yanı, ruhi yanı, Allah'la münasebetleriniz açısından ayrı bir derinliği varsa onu da yine arayacaksanız bu şekil içinde arayacaksınız. Yani namazın huduunu, huşuğunu, haşyetini aramak istediğiniz zaman onun erkanına riayet içinde, şeraitine riayet içinde aradığınız gibi bunları da orada arayacaksınız. Bu ayrı bir mesele, ayrı bir derinlik o. Ve tahkikte her şeye riayet ederek o meseleyi ortaya koyacaksın. İcabında zorlayacaksın. O kıraat okuturken öyle dudaklarını hareket ettirir, ağızlarını açarlardı, ederlerdi yani. Bir mesela sup diyecekler zaman bir adama bir gün sup sup çektirirler yani. Sup, sup, sup. Sen zamanla buna alıştıktan sonra farkına varmadan sen onu tabii olarak icra edeceksin. İşte bu tertilde tahkik seviyesi. Yani hakiki o meseleyi eda etme faslı demek oluyor. Tedbir bunun bir dununda buna işte mantıki konuşma tarzı tam tekabül edebilir diyebilirsiniz.
Bir de daha bir donunda olan hadır tariki ile bazıları biraz sızıcı okuyor. Fakat yine de Kur'an-ı Kerim o konuşmada kendin için konuşuyorsun, mülahazasına tam bağlı olarak ben kendim anlıyorum ya falan, öyle diyemezsin onu. Orada hakkullah vardır, Kur'an'ın hakkı vardır. Ama mutlaka onun güzel eda edilmesi lazım. Şimdi bunlar içinde mananın ve ruhun aranabileceği kalıplardır. Meselenin formülü budur yani. Formülsüz o ruhu, manayı aramak mümkün değildir esas. Evvela bu formülün yerine getirilmesi lazım. Ondan sonra onun içinde üstadın ifade ettiği gibi Allah'tan dinliyor gibi Kur'an-ı Kerim'i eda edeceksin. Efendimiz'den dinliyor gibi. Her kelimeyi kalbinin ve ruhunun sesi haline getirmeye bakacaksın. Tam diyemiyorsan şayet o kelimeyi, baştan kendini hazırlayacaksın. Şimdi şöyle dedi burada, onu ona göre eda edeceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in femi güheri nebevisinden dinliyor gibi ifade edeceksin. Ve bir başka mertebe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda ona mukabele yapıyor gibi okuyacaksın. En azından bir femi muhsin karşısında okuyor gibi okuyacaksın. Burada senin o Kur'an'a karşı saygın varsa, namaza karşı saygının sende hasıl edeceği haller bunlar bellidir yani. Mesela sende diyelim bir hudu olacak. Yani yüzün yerde olacak. Şeklen yapmayacak. İçin seni bükecek öyle. Elinde olmayacak o yani. Sana niye büküldün deyince farkında değilim, bilmiyorum yani. Beni büktüler burada diyeceksin. Bu hudu, o bilmeye bağlı, o marifete bağlı. Bu huduun senin Kur'an-ı Kerim "Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtim hâşiûn" diyor. Huşuğa inkılap edecek. O da bir yönüyle tir tir titreme Allah karşısında. Allah'a karşı namaz kılıyor diye titreme. Allah'ın kelamını ifade ediyor diye titreme. Bir ürperti içinde olma. Sonra bunun bir üst mertebesi de haşyettir. O da saygılı olma. Her tavrından saygı dökülecek. Ayakta ayrı bir saygı Allah'a karşı, rükûda ayrı bir saygı, secdede ayrı bir saygı. Fakat bunlar tamamen tabiatının sesi soluğu olacak. Bunlardan birinin içine az gayri tabiilik katar, kendi suniliğini, caliliğini sokarsan, en önemli bir makamda, çok mühim huzurda, çok önemli bir meseleyi kirletmiş olursun. İşte şekil, işte ruh ve mana. İşte söz ve beyan. Konuşmaların bazıları ben anlamadım.